iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası başlıyor. Avrupa ve Süper Lig maçlarına ara verildiği bu dönemde hem Dünya Kupası bizim futbol özlemimizi giderecek hem de Süper Lig'de oynayan futbolcularımızın maçlarıyla da hasret giderebileceğiz. Gelin Süper Lig'den Dünya Kupası'na giden tam on sekiz oyuncuyu ve milli takımlarını inceleyelim. Videomuza geçmeden ülke puanı takip videolarını izleyen her on kişiden yalnızca ikisinin kanalımıza abone olduğunu hatırlatıyor ve içeriklerimize devam edebilmemiz adına bize motivasyon sağlamak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz diyoruz. Galatasaray'ın tecrübeli file bekçisi Muslera iki bin dokuz yılından beri tam yüz otuz üç maçta Uruguay milli takımının kalesini korudu. Her ne kadar son maçlarda eldivenlerini genç kaleci Roche'ye kaptırmış olsa da tecrübe faktörüyle kaleyi yeniden devralacağını umuyoruz ve başta Galatasaraylılar olmak üzere Süper Lig'de onu izlemekten keyif alan tüm futbol severlerin belki de son kez Dünya Kupası'nda onu izlemek isteyeceğini düşünüyoruz. Muslera'nın vatandaşı ve bir diğer Galatasaraylı Torreira ise iki bin on sekiz yılından beri kırk maçta Uruguay milli formasını giydi. Bölgesinde Bentancur ve Valverde gibi isimler bulunduğu için Torreira'nın kulübede bekleme ihtimali mevcut. Uruguay milli takımının bir diğer Süper Lig oyuncusu ise Trabzonspor'un yeni golcüsü Maxi Gomez. Gomez de iki bin on yedi yılından beri giydiği milli formasıyla yirmi yedi maçta dört gol bir asistlik katkı verdi. Uruguay'ın Nunez ve Suarez'le forvet hattını düşünürsek Gomez oyuna sonradan dahil olarak skor katkısı vermeye çalışacak gibi görünüyor. Muslera'lı, Torreira'lı, Gomez'le Uruguay, Portekiz, Gana ve Güney Kore'nin bulunduğu H grubunda mücadele edecek. Antalyaspor'da bu sezon çıkışa geçen Amerikalı forvet Haji Wright ise bu sene dahil olduğu milli takım kadrosunda henüz üç resmi maça çıktı ve bir de gol attı. Santrfor mevkiinde Ferreira ile rotasyonlu şekilde oynaması bekleniyor. Amerika'nın grubunda Haji'nin gollerine engel olmaya çalışacak tecrübeli bir Süper Lig stoperi var. Hadi onunla devam edelim. Kayserispor'un İranlı stoperi Macit Hüseyin'i iki bin on sekiz yılından beri on sekiz kere İran milli takımının formasını giydi ve ağırlıklı olarak ilk on birde tercih ediliyor. Bu iki Süper Lig oyuncumuzun karşı karşıya geleceği B grubunda İngiltere ve Galler'de yer alıyor.
Galatasaray'ın yıldız isimlerinden Mertens iki bin on bir yılından beri Belçika milli takımının formasını giyiyor. Bu süreçte çıktığı yüz altı maçta tam yirmi bir gol otuz iki asist yapan Mertens son maçlarda genelde Carrasco'nun yerine oyuna sonradan dahil oluyor. Geçen sezon Beşiktaş'taki performansıyla beklentilerin altında kalan Batshuayi bu sezon Fenerbahçe ile birlikte ritmini yeniden yakaladı ve Belçika milli takım kadrosunda da yerini aldı. iki bin on beş yılında ilk defa milli takım forması giyen Michy kırk yedi maçta yirmi altı gol altı asistlik performans sergiledi. Batshuayi son dönemde ağırlıklı olarak ilk on birde görev alsa da Lukaku gibi bir dünya yıldızının da kadroda olduğunu belirtelim. Beşiktaş'ın tecrübeli orta saha oyuncusu Atiba Hutchinson Kanada'nın en sevilen futbolcularından birisi. iki bin üç senesinden beri milli takımda görev alan Atiba doksan yedi maçta forma giydi ve dokuz gol iki asist yaptı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın en yaşlı oyuncusu unvanına sahip olacak otuz dokuz yaşındaki yıldız Kanada milli takımının kaptanlığını da üstlenmekte. Kanada milli takımındaki bir diğer Süper Lig futbolcusu Hatayspor'da forma giyen Sam Adekugbe. iki bin on beş yılından beri forma giydiği otuz üç milli maçta bir gol dört asistlik katkısı bulunuyor. Sam'in ilk on birde görev alması bekleniyor. Beşiktaş'ın bu sezon Premier Lig'den transfer ettiği stoperi Romain Saiss iki bin on iki yılından beri altmış beş kere Fas milli takımının formasını giydi ve bu maçlarda bir gol bir de asist kaydetti. Saiss aynı zamanda Fas milli takımının değişmez ilk on bir oyuncusu ve de takımın kaptanı konumunda. Dünya Kupası'nın F grubu adeta Süper Lig kapışması şeklinde geçecek ve Türk futbol severler olarak heyecanla bu grup maçlarını takip edeceğiz. Belçika, Kanada, Fas ve Hırvatistan'ın yer aldığı F grubunda ipi göğüsleyen ülkeler hangileri olur ve hangi Süper Lig oyuncularının ön plana çıkmasını bekliyorsunuz? Yorumlardaki bu keyifli tartışmalara ben de bizzat katılmak üzere çayımı da yanıma alıyorum. Trabzonspor'un sağ beki Jan Larsen iki bin on altı yılından beri giydiği Danimarka milli forması altında kırk dokuz maçta üç gol beş asistlik performans sergiledi. Larsen'in oynadığı sağ bek mevkiinde ilk on birde ağırlıklı olarak Christensen forma giyiyor.
Bir diğer Danimarkalı Süper Lig oyuncusu ise Galatasaray'ın stoperi Victor Nelsson. Genç stoper iki bin yirmi yılından beri giydiği milli forma altında yedi maça çıktı ve Andersen'in arkasında kulübede şans bekliyor olacak. Süper Ligimizden iki defans oyuncumuzun yer aldığı Danimarka, Fransa, Avustralya ve Tunus'la birlikte D grubunda yer alıyor. Ligimizde Konyaspor'da forma giyen Francisco Calvo iki bin on birden beri yetmiş beş defa Costa Rica milli takımının formasını terletti ve sekiz gol iki asistlik katkıda bulundu. Calvo son dönemde ağırlıklı olarak Şako'nun yerine oyuna sonradan dahil oluyor. Calvo'lu Costa Rica, İspanya, Almanya ve Japonya'nın yer aldığı hayli zorlu E grubunda yer alıyor. Beşiktaşlı Kevin Nkoudou bu sene ilk defa davet edildiği Kamerun milli takımında daha önce sadece bir maça çıkmıştı ve Dünya Kupası kadrosuna da dahil edildi. Nkoudou'nun bölgesinde ise Ngamaleu görev alıyor. Bu sezon Galatasaray'a transfer olan Haris Seferovic iki bin on üç yılından beri İsviçre milli formasını giyiyor. Bu süreçte oynadığı seksen sekiz maçta da yirmi beş gol on asistlik performans sergiledi. İsviçre'nin santrfor mevkiinde son dönemde ilk on birde Embolo görev alıyor. Seferovic'li İsviçre ve Nkoudou'lu Kamerun'un karşı karşıya geleceği G grubunda Brezilya ve Sırbistan'da bulunuyor. Bu grup bir hayli çekişmeli geçeceğe benziyor. Fenerbahçe ile sezona sükseli bir başlangıç yapan ve an itibariyle Süper Lig'in gol krallığı tahtında oturan Enner Valencia iki bin on iki senesinden beri Ekvador milli takımının formasını giyiyor. Ekvador ile çıktığı yetmiş dört maçta otuz beş gol on iki asistlik skor katkısı yaptı. Aynı zamanda tecrübeli yıldız Ekvador'da as kadroya ilk yazılanlardan ve takımın kaptanı konumunda. Alanyaspor'da forma giyen Famara Diédhiou iki bin on dört yılından beri yirmi beş kere giydiği Senegal milli forması altında on gol iki asistlik katkıda bulundu. Ayrıca Senegal'in kazandığı son Afrika şampiyonluğunda da kadroda yer alıyordu. Senegal'in sahip olduğu Mane ve Dia gibi yıldızlardan dolayı pek şans bulamayan Diédhiou, Mane'nin sakatlığı iyileşmezse bol bol süre alacak gibi duruyor.
Beşiktaş'ın Süper Lig'e güzel bir giriş yapan iki bin yirmi iki model yeni forveti Wout Weghorst iki bin on sekiz senesinden beri Hollanda milli takımının formasını giyiyor. Bu süreçte görev aldığı on beş maçta ise üç gol bir asistlik katkısı bulunmakta. Hollanda'nın forvet rotasyonunda Weghorst'la birlikte Vincent Janssen ve Bergwijn da yer alıyor. Ev sahibi Katar'la birlikte Süper Lig golcülerinin sahne alacağı A grubunda sizce hangi forvetimiz daha fazla gol atar? Hadi yorumlarda bu üç forvetimizin gol sayılarını tahmin etmeye çalışalım. Gruplar tamamlandığında dönüp yorumlara tekrar bakıyor olacağım. Evet, Süper Lig'den tam on sekiz oyuncu Katar'a doğru yola çıkmış durumda. Kulüp dağılımlarına göz atacak olursak Galatasaray beş, Beşiktaş dört, Fenerbahçe ve Trabzonspor iki, Antalyaspor, Alanyaspor, Konyaspor, Hatayspor ve Kayserispor ise birer futbolcularını Dünya Kupası'na gönderdiler. Peki sizin Süper Lig'de gösterdiği performansla Dünya Kupası'na katılmayı hak ediyor dediğiniz bir isim var mı? Varsa bunu da yorumlara bekliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dünya Kupası boyunca farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Şimdiden bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda